Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Her gün atmaya çalışacağım kısaca. Hemen başlayalım. Bu arada destem bu şekilde. Hemen şunu bir yükseltelim. Yorumlarınızı okumaya çalışacağım. Bana destek verirseniz yani desteğinizi esirgemeyin. Fazla oynamayı bilmiyorum. Hemen başlayalım. Tamam, gayet güzel. Bunu da şuraya alalım. Şöyle. Tamam, oraya bir şey yapmaya gerek. Şu an karşının yani karşı ne atarsa ona göre bir hamle atacağım da. Aha attı. Şöyle hemen. Pekka. Cadı sürer diyor. Pekka'yı atmasın ya. Neyse şuraya cadıya at. Hayır. Kötü oldu. Neyse neyse iyi. Lan ona odaklandı, hayır. Hemen şöyle. Pardon ya, çok kötü. Hemen şuraya. Daha kuleye bir atağa gidemeyeceğim. Ya nerede benim şeyler? Ya abi şu an ok vardı ya. Ok gelseydi çok iyi olurdu. Daha demin. Hemen şuradan şöyle bir atağa çıkalım. Biz de kuleye almalım da ana kule çok az. Pekka. Şu Pekka'ya atalım. Ana kule. Bas bas bas. Tamam, ona tamam, çok güzel oldu. Şu cadıyı da biraz farklı sıkıntı değil. Hemen şöyle. Yes. Bugünlük bu kadar, görüşürüz.